Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kat oynuyoruz. Bir de bak arkadaşlar, kusura bakmayın. Full sesmiş. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kat oynuyoruz. Bu kat nasıl nasıl bir oyun biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle kişiler birbirlerini vuruyor, savaş çıkıyor. Savaşta da böyle değişik değişik, mesela ben bunu vurduğumda para kazanıyorum. Değişik değişik silahlar açıyoruz. Oyunun içinde Murder Mystery de var. Çok kolay bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Murder Mystery tarzı etkinlikler var. Murder Mystery etkinliği falan var. Bakacağız onlara sizlerle birlikte. Şimdi öğreneceksiniz zaten oyun. Birbirimizle savaşıyoruz. Murder Mystery'de de biliyorsunuz zaten. Şey, şimdi bakın, ben bunu vurabilirim. Vurdum lan. Evet. A, a, tepeden beni vurdu. Abi. Bu da benimle aynı tabancada almış. Bakın size göstereceğim mağaza kısmını. Laf ağzıma tıkmasalar iyiydi. Neyse. Arkadaşlar. Gel gel. Lan al lan lan. Şu, şu kız şu kız var ya. Ben bu katı hiç oynayamıyorum ha. Lan no. What the... Lan bu adam niye hep durdu? Lan ne yapıyorsun? Pusarak oynamanız lazım. Bu adam. Bence vurduk. Vurduk adam arkadaşlar. yedi yüz yan falan. Allah seni. Neyse, benim de bıçağım var. Bıçakla da saldırabiliyorsunuz. Tabancayla da. Gel gel. Gel gel. Bıçağıma bak. Bıçağım. Hop şekil. Ulan patlattım adam. Arkadaşlar benim bıçağım özel gücü var. Bakın. Buraya koyduğum an patlıyor gördüğünüz gibi. Patlatıcı özel gücü var. Dayan kişi patlıyor. Bakın patlıyor. Benim bıçağımda böyle bir özel güç var. Özel güç şeylerinden açtım. Bunu size de onların hepsi. Bu arada rakibinizin tabancasını bıçağınızla alabiliyorsunuz. Biliyor musunuz? Ya ne yapıyorsun? Çok fena bir savaş var burada. Adam gitti beyim. Durdum. İki dakika olan videomuz. Evet, şimdi eğlence tarzı etkinliğimize devam ediyoruz. Şu an Murder Mystery çıkar ya. Da oynarız. Birinci bölümden. Birinci bölümünü çekiyoruz, yayınlıyoruz. Bakın shop'a girdim. Bıçaklar var burada. Burada levelleri levelleri atlatarak falan bıçakla satabiliyor. Ben bayağı almışım, kusura bakmayın. Önceden oynuyordum bu oyunu. Şehir tabancaları da öyle böyle level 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 atlatarak alabiliyorsunuz bunları. Bunlar da özel güçler. Ben buradan açtım. Bunları yok açabiliyorsunuz. Bir dakika lan.
Açtım. Bu ne? Bu nasıl bir özel güç? Ha, Murder'ı seçelim, dur. Lütfen Murder'ı seçin lütfen. Lütfen Murder'ı seçin lütfen lütfen. Murder Mystery, Murder Mystery lan seç kız. Seç kız lan. Lan ittiriyorum seni, seç. <laughs> Murder Mystery seçin. Belki bir sonraki şeyde de Metan da yanımızda olur arkadaşlar. Metan da benim YouTube kanalım buldu. Takip ediyor. Oo, olmadı. Neyse. Bir sonraki bölümlere saklayalım onu. Evet, şimdi nasıl bir özel gücüm var lan benim? Lan nasıl bir özel gücüm var? Ne? Yanlış mı gördüm? Yo, yanlış görmüşüm. Ben lazer atıyor zannettim bir an. Lazere benziyordu. Nasıl bir özel güç lan bu? Yo. Lazer işte. Lazer yazıyor üstünde. Lazer. Bırak. Lazer. Evet, lazer yazıyor. Bir dakika lan. Neyse. Attı lan, ben mi yanlış görüyorum? Şurada bir şey dolacak gibi. <gasps> Abi lazermiş. Lazer özel gücü açık arkadaşlar. Lazer yeni özel gücümüz abi. En güzel özel. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ben lazer özel gücüyle de oynayamam ha. Lan nasıl köpekle beni öldü? Köpek. Köpek şey. Şöyle çıkak. Selamun aleyküm kız. Bak şu goldlu kız var ya, ona çok sinir oluyorum. Lan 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 lan. Bay bay lan. Lan öyle saldıracağını sanıyor mu bana? E? Vallahi sanma. Sinirliyim. Oo, başlıyoruz. Oo, şu otuz altı dolunca mı abi? Benim lazer çok güzel ya. Lazer özel.
I C T is not a developer.
Eyvah. Oo. Şu adam, şu adam çok değişik ha. Değişiği vuracağım şimdi, değişiği. Sanırım Bay Kobe. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel, bir yere kaçamazsın. Gel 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 gel. Lan lan. Aa, gel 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 gel. Gel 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 gel. Allah seni. Neyse. Tam öldürecektim. Bıçak yanından geçti. Yanından sıyırdı bıçak.
Cidden sıyıran bıçak. Bak gördün mü? Özel güç. Bana yaklaşma. Çok güzel bir. Ama cesaretleniyorum ve oraya gidiyorum. Bu savaş. Büyük savaş var. Allah sizi. Lan lan lan. Çok iyi olmadı. Kızım. Bak beni sinirlendiriyorsunuz. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Eğer bir şeyiniz varsa, yorumunuz varsa. Metan P K X'de çeker misin demiş. Çekeceğiz arkadaşlar. P K X'de benim de sonraki şeylerde gelecek. Şimdi siz teslim olun. Abi geliyorum.
I C T is not a developer.
Geliyorum bak. Dikkatli ol. Bıçağı yavaş salla. Lütfen yavaş. Çatıya küçük önce. Hop! Ne oldu lan? Öldüm. Lan fazla tıkmayın ya, yeter. Yeter. Sünger Bob. Hadi bir oyun var, ezeceğim seni. Lan. Lazer atabiliyor mu? O atamıyorum herhalde. Beni o zaman atamıyorsam stres atalım. Stres atma için değil yani. Evet. Orada bıçak çekmeliydim. Fark ettim. Geliyorum lan. Yavaşça. Yaklaşıyorum yavaşça. Kat çok sıkıntılı bir oyun yani. Lan bir anda kendimi neyse.
T is not a developer. I C T is not a developer.
Ne diyorsun lan? O adam sihirli. Bir tane çok güzel soba vardı, tam denk getirdi. Böyle bıçak yanından geçti sen. Hı. Lan lan oyun bug'a girdi mi? Mervan mı? Lan sen Mervan mı yok? Lan yanlış yapmışım. Şeyden.
Mert X'de. Bay bay. Ne oldu la? He he. Keserim lan boynunu. Kalk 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 kalk. Kalk lan boynunu keserim. Vallahi billahi. Bakın gidiyoruz sessizce. Şuraya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şurada küçük bir boy var diyecektim, yine tıktılar.
I C T isn't a dev.
Selamünaleyküm. Şop. Hop, öldürdük adamı. Kaçan varsa yanlış düşünüyor. Var ya, sizi bulursam yandınız. Birazdan da bitiririz son turda. Çünkü on dakika olmuş video. La. Yapma. Yapma. Lan ne oldu? Lan ne oldu? Ne oluyor lan? Oğlum bak ama. Çitoslu. Çitoslu adam merhaba. Çitos radyosu var. Adamı çok komik. Çitos radyosu var. Çitos mu? Doritos mu? Çitos dedim şimdi. Doritos. Evet. <laughs> Bitecek biraz sonra. Ben yayında. Neyse. Pardon arkadaşlar ya. Birazcık hastayım, kusura bakmayın. Lan daha dur. Destur lan, daha yeni başladık. Lan bu turlar çok gereksiz uz- uzun sürüyor yani, laf ağzıma. Gereksiz çok uzun ya turlar. Bitsin hadi. Bugün bayağı laf ağzıma soktular. Bayağı bayağı lafı sürekli ağzıma soktular. Beş sefer oldu herhalde. Yok altı mıydı neydi neyse. Sürekli sürekli bir şey dedim bir şey. Nasıl sokmayı beceriyorlarsa. Lafı nasıl ağzına sokarsın ya. Neyse. Espri yapmayacağım. Böyle bir adam beş tane bıçak fırlattı bana, beş tane para fırlattı herhalde. beş tane para bıçağı fırlattı.
Lan nasıl oynayış o? Lan tur bitecek mi? Can sıkıntısını ölüyoruz ya. Vallahi Murder Mystery'e geçelim. Burada hemen tur bitiyordu. Bence bundan sonraki turda birazcık da oynarız. Biz Murder Mystery değilse eğer. Murder Mystery ise uzayacak. Murder Mystery değilse deme, değilse uzamayacak galiba. Bilmiyorum. Ayıp lan, sen benim noob adamı nasıl çevirirsin lan? Bir de mavi noob adamı gel lan. Ne? Nasıl öldürürsün? Aa, tur bitti. Ha. Siz Murder Mystery'yi seçmeyin. Seçmeyin daha. Seçmeyin daha siz. Kanka sağ ol Murder Mystery'yi seçtiğin için. Hadi. İnşallah Murder. İnşallah Murder. Hayır. Hayır sakın. Hayır kanka. Seç kanka. Oo. Seçtin mi? Kim? Hayır ya. Ha. Neyse. Bir dakika arkadaşlar. Oynayalım bu turu. Evet arkadaşlar, videoyu durdurdum. Şimdi devam ediyor. Murder yok bu arada. Bittik o zaman biz. Tamam, burayı seçelim. Burası da güzel harita. Murder yok. Artık ikinci bölüme saklandı arkadaşlar. Videoyu durdurdum ben. Şey yapmasın diye. Şimdi oynayacağız birazcık bakalım. Evet. Ne yapıyoruz? Murder Mystery artık nasibe başka bölüm kaldı. Buradaki de çok Murder Mystery sevmiyor. Bu haritayı ben çok seviyorum. En sevdiğim haritalardan birisi diyebilirim. Ama a a. Tamam abi. Arkadaşlar. Şimdi hayır, niye, niye bir an düşürdüm lan ben? Evet, hala değişmiş. Lan senle mi kapışacağım? Oğlan gel. Oho. Ya böyle olmaz ki ama ya. Allah senin. Ya valla. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çok sinirleniyorum arada. Aa, şu, ka şu kat var ya. He, çok değişik bir oyun. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Lan ne yapıyorsun sen?
Şu adamla bir sürekli kapışmaya çalışıyor. Oo, ayağımın dibinden geçti. Ne yapıyorsun? Çocuk. Lan. Allah vurdu. Helal olsun. Adam da işte böyle kapışılır ya. Lan. O. Lan. Hile var adamda. Lan hile var adamda işte. Vuruyor mu işlemiyor. Lan gelme. Böyle işte ölür. Yeşil bıçağı var. Alayım arkadaşlar. Aldım yeşil bıçağını. Değişik bıçağı var adamın. Nasıl bir şey, nasıl bir tip merak ediyorum. Yeşil bıçağı bende var mı ya? Baya. Arkadaşlar bıçağımı değiştireceğim. Şey yapacağım, bu gerçekten çok güzel vuruyor. Evet, piştiniz oğlum. Bu bıçak gerçekten efsane vuruyor. Ben bu bıçağı çok seviyorum. Hayranım. Tam denk geliyor bak. Adama geldiğinde tam denk geliyor ya. Ben daha çok bıçak açmam lazım aslında. Daha çok şey yapmam lazım ama. İşte. Level atlayamıyoruz. on yedi dakika. Tamam. Eh he he. Hoppa. Ben de sen ne yapıyorsun ya? Bu adamla iyi kapışmamız var yalnız. Lan laf ağzıma tıktım vallahi adam ha. Adam ve adam. Aha. Oo, başka bir adam. Oo, başka bir adam. Şuradan girebiliyor mu? Giremiyorum. Hep bu şey var. Bu attım şuraya. Evet, oradan su. Evet tipsiz adam. Evet tipsiz adam. Adam geliyor. Adam geliyor, kaç. Enerji içeceği iç. Ve adam adam önüme çıktı.
Aa, aha alırım. Bir bakın. Tamam, bunu aldım bu sefer. Bu uçakla oynayacağım arkadaşlar. on sekiz dakika. Bak dakikayı bakarken öldürmeyin. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Ha? Sende de aynı bıçak var demek ha? Ama benim bu bıçağım değil. Arkadaşımdan aldım. <laughs> Tabii tabii. Yabancının bıçağı bu. Kusura bakmayın, hastayım arkadaşlar ya. Güzel söylüyorum da. Gel gel gel. Sus gel. Sus sus gel. Sus sus. Lan sus, öldüremiyorum arkadaşlar. Sus ölmüyor. Hiç öldüremedim. Bunu çok öldürmek isteyeceğim bıçakla. Sopamla yani. <laughs> Çok cani bir insan. Çok şaka. Lan bak böyle daha mı çok hızlanıyorsun. Lan aha aha önüme çıktı lan, önüme çıktın lan. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Yalan olduk arkadaşlar. Bakın burası gizli mekan galiba. Buraya şifre lazım. Ben burayı açmıştım. Ha. Ya arkadaşlar size gizli mekanı gösterecektim ya. Tamam, gizli mekana gireceğim. Oraya arkadaşlar ikinci bölüme saklıyorum. Oraya gireceğim. Tam gördünüz mü bilmiyorum ama görmediniz tam göstereceğim size. İkinci bölüm oraya gireceğim. Ya annem yazmış. Tamam. Lan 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 lan. Bıçak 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 bıçak. Bıçak değil lan, sopa. Buna da bıçak demeye alışmazsın be Emir. Kendime. Evet. Bu belediye parkını çok seviyorum ben. Parkurlar falan var. Cidden hayranım yani. Arkana bak bakayım. He, öyle yalan olursun işte. Arkana bakmadan gidersin. Gel lan buraya. Kim o? Pet var değil mi orada? Yok. Cidden bu adam pro oynamaya başladı. Ama başka birisiymiş. Tamam. İkinci bölümde bak şu şeyi göstereceğim. Burası da burası işte arkadaşlar. Gizli mekan. Evet. Kafeterya bölümüne gidiyoruz. Orası da çok güzel. Var seviyorum.
Hayır ya. Ya hayır ya. Tamam dur. Evet arkadaşlar. Evet. Bu ne lan, gizli mekan mı? Burada değişik değişik şeyler var bak. Neyse. Hadi, neyse arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bye.